Seni yakalayacağım. Hadi ben kayıyorum.
Yukarıya çıkalım mı?
Yukarıya çıkalım.
Hadi bakalım. Evet. Kaydırağın zirvesine çıkıyoruz. Evet Miraç'cığım, seni bekliyorum ben de.
Buradan demin kaydık mı?
Oradan kaydık.
Güzeldi değil mi? Kayarken çok eğlendik.
Ay.
Telefonu bana ver.
Dikkat et oğlum.
Seni göstereyim.
Ay. Biz nereye çıktık böyle ya?
Şimdi sen al telefonu.
Al bakalım, gel bir. Gel bakalım ne kadar yüksekmiş.
Oo!
Bak park alanı ne kadar küçük görünüyor.
Hadi gel bakalım.
Bizim çıktığımız yer.
Sen benim arkama geç. Benim arkama geç.
Evet, hadi bakalım sen geç önce.
Önce sen geç, sonra ben. Ben korkuyorum. Önce sen geç ya.
Allah.
Ben alıştım ben artık. Ben alıştım artık.
Ay.
Sen kendini göster.
Hadi gel gidiyoruz. Oo.
Hayır. Hayır.